Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi hashtag sizden gelenlerle karşınızdayım. Tatlım pıtırcıklar. Çok istemiştiniz sizden gelenleri. Tabii ki ben de çıkacağım. Kız, okulda yaşadığınız en cringe şey nedir diye sordum size. Maşallah çok katılan oldu. Çok çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Bu arada bu tarz serilere tabii ki Instagram hesabım üzerinden katılıyorsunuz. O yüzden beni Instagram hesabımdan takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu yüzden beni Instagram hesabımdan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Bu tarz videoların, yani sizden gelenlerin devamı gelsin isterseniz lütfen videoyu beğenin ve yorum atın arkadaşlar. Çünkü etkileşime düştükçe ben istemediğinizi düşünüp çekmiyorum, bu tarz serilerime ara veriyorum ya da bırakıyorum. O yüzden eğer sizden gelenler bitmesin diyorsanız bu videoyu beğenin, paylaşın, arkadaşlarınıza gönderin, yorumlarınızı bekliyorum. Akşam yorumlarınıza kalp atacağım tabii ki her zaman olduğu gibi. Hazırsanız geçelim bakalım okulda ne tarz anılar yaşamışsınız sizler. Bakalım göreceğiz, bakak görek. Ağız alışkanlığı olarak erkeklere bile aşkım hayatım deme. <laughs> Ay bu çok kötü bir şey ya gerçekten. Baya hiç başıma gelmedi. Çok şey duruyor ya bence bu. Hani ağız alışkanlığı, ne bileyim, ağız alışkanlığı kanka dersin. Mesela ben kanka çok diyorum. Kankam yok benim çünkü. <laughs> O yüzden hani kardeşlerime falan filan kanka diye hitap ediyorum. Ağız alışkanlığı ama ne bileyim bayağı cringe geldi bana açıkçası ama dikkat et tatlım. Vallahi laflarına dikkat et. Aşkım dersin sonra erkekler der ki ay bana aşık, ay benden hoşlanıyor, ay bana zarf atıyor falan filan. Sakın. Sakın. O yüzden sakın. Tamam mı tatlım? Törende şiir okurken sevdiğim çocuk bana bakıyor mu diye şiir okurken gözümü onun sırasına kaydırdım. Kaldığım yeri unuttum tam o anda. Ay çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Düşünsene. Acaba sevdiği çocuk ona karşı bir şey hissediyor. Ay keşke. Keşke o da sana aşık olsa. Keşke siz evlenseniz. Keşke çocuklarınıza şiir okusa, şiiri unutsalar falan filan. Çok tatlı vallahi maşallah. Bence o çocuk bunu bilse bence senden çok etkilenir. Ay çok güzel bir şey. Düşünsene. Ben şiir okuyordum ama sana baktım kaldığım yeri unuttum. Hani sen orada mı? <gasps> Kız çocuk senden iyisini mi bulacak? Senden fazla sevenini mi bulacak? Bulamayacak. O yüzden tatlım. <laughs> Ay bence çocuk yani eğer hak ediyorsa bunu bilmeli bence. Yani tabii sen bilirsin ama. Okula sarhoş giderdim. Eski sevgilim müdüre şikayet etmişti <laughs> aptal domuz. Bir şey diyeceğim. Okula sarhoş gitmek ne? Okula sarhoş gitmek ne? Tamam domuz şikayet etmiş. Domuz! Niye şikayet ediyorsun? Ama okula sarhoş gitmek ne arkadaşlar? Kafanıza peynir ekmekle mi yediniz siz? Sarhoş gitmek ne ya okula? Aa, biz kalkardık, sütümüzü içerdik, okulumuza giderdik.
Ne bu? Ne oluyor? Devir ne oluyor? Hey Z kuşağı hey. Kendinize gelin be. İçin Nesquik'le. Nesquik'le. Sütünüzü yiyin, Nesquik Kellogg'sunuzu. Gidin okulunuza. Beni de sinir etmeyin. Okulda beni sinir eden bir çocuk vardı. Ondan nefret ediyordum. <laughs> Herkesin içinde çocuğun saçlarını yolup itmiştim. Yere döşmüştü. Düşmüştü. Şimdi ise ona aşığım. Bu arada seni yeni tanıyorum. 20 videonu ard arda izledim. Seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ne demişler? Ay ne demişler? En büyük aşklar nefretle başlar. Bak nefret edersin anlarım. Ama çocuk... <laughs> Allah seni ne yapmasın? Çocuk saçından tutup yere atmışsa o çocuk sana karşılık verir mi bilemiyorum. Benim saçımdan tutacak, beni yere atacak, sonra beni sevdirsin. Yürü hadi. Seven saçımı yoluyorsa sevmediğin zaman herhalde ne yaparsın? Aa, saçından tutup yere atmak ne çok komik ya. Vallahi kız. Arkadaşımla hamakta otururken hamak yırtılmıştı ve kilolu olan kişi ben olduğum için benimle dalga geçilmişti. Pardon. İnsanlar ne kadar şey yapıyorlar ya şu dalga geçme olayı. Sonra geliyorlar vallahi bak. Dalga geçiyor. Bizim bir tane kız vardı okulda. Böyle kilolarla hep dalga geçerdi, tamam mı? Ben hiç sevmezdim zaten o kızı. Moda tasarım okuduğumuz için böyle insanların fizikleriyle böyle alakalı konuşuyorlardı bazen. İşte şunu giymeli, bunu giymemeli falan filan. Hani bu bir hastalık oluyor moda tasarım okuyanlarda. İşte bu kombin şöyle olsaymış, böyle işte yüksek bel giyseymiş falan. Gördüğünüz insanlara böyle şey yapıyorsunuz vücut analizine göre. Ama bu biraz abartan bir tipti. Ay işte bu çok kilolu, ay şu çok kilolu, ay bu çok kilolu. Sonra kendisi arkadaşlar bir kilo aldı ikinci dönem. <laughs> Bir kilo aldı ikinci dönem. Yani görün, halini görün. İşte o yüzden büyük konuşmayın, tamam mı? Bir de bunu diyen insan da yani Instagram'da işte dış görünüşlerle alakalı lütfen kimseyle dalga geçmeyin. İşte insanların özgüvenini aşağı çeken yine insanlardır. İşte insanların, kadınların düşmanı kadınlar. Bak bunu diyen de bunu paylaşıyor, anladın mı? İşte o yüzden her paylaşana da öyle inanmayın yani. Çok samimi bulmayın. Eski sevgilimle yeni sevgilisini öpüşürken yakaladım. Görmeyip başkası sanıp kusura bakma dediler. Ay. Okulda eski sevgilinle yeni sevgilisini şikayet. Şikayet. Sonuna kadar şikayet. Müdürüm. Sevgili saygıdeğer ellerinden öptüm canım müdürüm. Şurada bir domuz var. Galiba çiftlikten kaçmış. Yazık, kız da yanında korkar. Gidin müdahale edin bak. O da diyor ki domuz mu bizim okulda falan diye koşacak. Bitti. Orada yandı. Bitti. Disiplin okuldan atıldı. <laughs> Flörtleştiğim çocukla konuşurken merdivenlerden pat pat düştüm. 4-5 basamak tüm arkadaşlarımız da vardı. <laughs> Bakın şu hayatta yemin ediyorum size en güldüğüm, böyle mutsuz olsam bile güldüğüm şeylerden bir tanesidir düşene gülmek. Ben çok gülerim. Biri azıcık ayağa kaysı var, ben hemen böyle Falan, anladınız mı? Gülüyorum. Düşene çok gülüyorum yani. Çünkü mimikleri falan filan çok komik oluyor. Kendim düştüğümde de gülüyorum bu arada. Mesela düşüyorum ya, gülüyorum. Kendi kendime içten içe gülüyorum. Neyse ama yani hayatımda isteyeceğim en son şeylerden bir tanesi böyle sevgilimin yanında düşmek herhalde. Ay no, istemem. Çok kötü. Vallahi flörtün yanında düşmüşsün, kötü yani. Normalde düşebilirsin. Okulda ben de çok düştüm bu arada. Merdivenlerden falan. Ben lisedeyken çok düşüyordum ben. Ama işte gel görün ki ay Allah kahretmesin. Yani inşallah çocuk şey yapmamıştır. Yani gülenleri de boş ver. Düşmüşsün, gülsün ya. Ben de gülüyorum. Okulda birisiyle sevgili olmuştum. Sonra devam ettirmedi, ayrıldı. 4 günden sonra bana geldi. Okulda herkesin yanında dedi ki barışmak için neden benimle yaptın? Herkesin önünde rezil oldum. Bu ne ya? Yani herkesin ortasında söylenecek bir şey mi mesela bu? Ben bunu anlamıyorum. Herkesin içinde böyle bir şey neden söylersin ki? Umarım böyle bir şey yapmamışsındır işte. Ay barışmak için şöyle falan filan. Eğer iftiraysa Allah havale et, eğer sana iftira attıysa. Bir şey olsa bile herkesin içine gelip sana bunu söylemesi, ne bileyim. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten bak çok gülerken birden çok sinirlendim. Birini hayatına almak için yapmayacağım bir şey yapma. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? Sevdiğim çocuk merdivenin oradaydı. Biz üst kattaydık. Arkadaşlarım sevdiği çocuğu görünce aa kim var burada diye bağırmaya başladılar. Aa niye? Niye bu arkadaşlar böyle ya? Ben vallahi bunu anlamıyorum. Ben mesela arkadaşlarım bana diyordu ay işte Gizem hoşlandığım çocuk falan filan. Ben hiç bağırmıyordum. Niye rezil edeyim? Aksine kanka seninki geliyor, doğal davran diyordum mesela. Anladın mı? O yüzden yani arkadaş diyorsun da bana biraz düşman gibi geldi bunlar. Kaç anam. Sen bunlardan uzak dur. Bunlardan sana arkadaş falan olmaz, tamam mı? Tatlım bu dediğimi düşün sen. Sınıfın birine girdim. Beğendiğim bir çocukla yanında bir kız vardı. Sorun şu, kız girdiğimde pantolonun fermuarını çekiyordu. Okulda da yapmayın ya. Ay. Gerçekten. Ay yani bu ne? Ne oluyor? Kız vallahi dünyanın çivisi çıkmış ha. Yemin ediyorum dünyanın çivisi çıkmış. Bu ne ya, pis pis şeyler. Yani orası nasıl bir okulmuş ben onu anlamıyorum. Ay. Yani vallahi soğuttunuz beni şu an okuldan falan. Allah'ım ya Rabbim, bugün okulda TikTok dansı yaparken müdür yardımcısı gördü, gülmeye başladı. En cringe değil ama en yeni. <laughs> Düşünsene o da geliyormuş dans ediyor şu an. Hadi. Çok tatlı bence ama okulda çok çok TikTok çekiyorsunuz ya. Görüyorum ben. Nasıl vallahi cesaretinize hayran kaldım sizin gerçekten. Cringe bir olay. Komedi yani. Güzel bir anın olmuş ama daha da dikkatli et. Daha dikkat et ama çekerken, tamam mı? Okulun ilk günü çirkef bir kız vardı. Otoboka atarlanıyordu. O çirkef kız başka bir kızla kavga ederken sen benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Diğer kız da cellatın kızı mısın dedi. <laughs> Ay evet çok güzel demiş. Cellatın kızı.
<laughs> Orada yumruğu geçiriyor falan. Aman cellatın kızlarından uzak durun. Atıyla hava atmayı seven eski arkadaşımın hoca boş zamanında evde ne yaparsın deyince ata binerim demesi. Ay ne görgüsüzce. Vallahi çok görgüsüzlük yani. <laughs> Ay ama sonuç olarak yaptığı şeyi söylemiş kıza. Galiba biz çok fakiriz arkadaşlar. <laughs> Galiba biz çok fakiriz, o yüzden yani zenginin parası fakirin çenesini yoruyor, görüyorsunuz ki. Ay Allah. Ne yaparsın boş zamanlarında? Hiç öyle yatıyor, uzanıyor falan. Bize be yazık. Sevdiğim çocuğa onun sevgilisinin yanında aşkımı ilan etmiştim. Sevgilisi olduğunu bilmiyordum. Ay çok kötü. Ay birine açılmak sevgilisi varken de çok kötü. Ben sevgilimin yanındayken birinin sevgilime açılması da çok kötü. Yani iki açıdan bakınca da kötü, anladın mı? İkisi için de çok kötü bir durum. Çocuk için hava hoş falan. Ay bu hikayenin sonunu ben çok merak ediyorum. Yaz bana, tamam mı? Ne oldu? Başka ne oldu? İşte dikkat edin. Sevgilisi olup olmadığını araştırmadan bu tarz şeylere girişmeyin rica ediyorum. Erkeklerin dikkatini çekmek için mal mal hareketler yapıp sesli kahkaha atıyordum. Ök bence de. O ne ya Allah aşkına vallahi. Bizim okulda maşallah her şey var. Yapıyorlar diye sinir oluyorum, öyle şeyleri sevmiyorum. Vallahi yapmayın öyle şeyler. Kimsenin dikkatini falan çekmeye çalışmayın ayrıca. Hele yüksek sesle konuşarak hiç dikkat çekmeye çalışmayın. Çünkü inanın bana inanılmaz itici duruyor. Öğretmenimin numarasını bulup ne olur sözlüğüme yüksek verin diye aramıştım. Yetmedi, mesajlarla yalvarmıştım ne olur diye. Yalvarırken gözünüzü seveyim diyeceğim yere bir harfe yanlış basmamla yerin dibine girdim. Götünüzü seveyim yazmışım. Adamı gördükçe hala utanırım. <laughs> Yani onu yazdıktan sonra da sözüne yüksek vermiyorsa Allah yani karaktersiz, anladın mı? Ay, çok kötü bir durum ya. Ay şu an düşündüm de böyle başıma gel. <gasps> Tahtalara vuramam. Aa, bu ne? Dikkat edin, o yüzden şu şey <laughs> yazdım ben hocam. Mesela ben mail atarken ya da böyle çok önemli birine bir şey yazarken, yani dedim önemli dediğim de hani böyle daha aramızda mesafe olan. Hani böyle dikkat ederim yazdığım şey, böyle yanlış bir harf gitmesin, yanlış anlaşılmasın, işte farklı bir yere çekilmesin diye. O yüzden böyle arkadaşınızla konuşur gibi de yazmayın öğretmenlerinize. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Belki de yanlışlıkla yazmadın. Bana yanlışlıkla diyor mu? Sizi. İnşallah bari yüksek vermiştir sözüne. Ay. Adet sancısından dolayı bayılmıştım. Gözümü açtığımda hoşlandığım hocanın kucağındaydım. Müdürün odasına götürüyordu. Tekrardan bayılma numarası yaptım. Kız siz ne kadar fenasınız. Aklıma gelmez tekrar bayılma numarası yapmak. <gasps> Kız siz var ya siz şeytanın papucunu ters giydirirsiniz. Ben de kendimi fena sanıyorum işte sizin yanınızda. Ama şanslısın ha. Bak o kadar hocanın içinde hoşlandığın adam seni kucaklamış. Düşün. Hoşlandığın hoca seni kucaklamış. Az değilsin. Bu hikayenin sonu nereye vardı acaba? Bir kız sevdiği çocuk onu reddetti diye pencereden atlamaya kalktı. Cringe ama gerçek tabii, hepsi şov. Ay o ne ya? Hoşlandığım çocuk reddetti beni diye ben pencereden. Ay arkadaşlar kendinize gelin. Dünyanın sonu gelmedi. Sen çok güzel bir pıtırcıksın. Seni o reddettiyse reddetti. Pişman olacak zaten. Niye bu kadar şey yapıyorsunuz, kasıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Ayrıca senin annen, baban, ailen var. Onları da hiçe sayıp atlamaya mı kalkıyorsun ya? Bu nasıl bir şey? Allah Allah. Kendinize gelin, haddinizi bilin ki bence de şov ama şova bile gerek yok ya. Niye küçük düşürüyorsunuz kendinizi? Abla servisten indim, sınıfa girdim. Kendimi bir boşlukta hissediyordum. Meğersem çantamı evde unutmuşum. Çok gülmüşlerdi, çok utanmıştım. Hani hocalar şey diyor ya, ödevini unuttuysan kendini de unutsaydın ama sen direkt çantanı. Aşkım sen okula niye gidiyorsun? Sen okula neden gidiyorsun? Hani bir de boşlukta hissediyorum. Allah Allah! Neden acaba kendini boşlukta hissettin sen? Koca çantanı unutmuşsun. Biz bunu senin uyku sersemliğine veriyoruz. Tamam mı canım? Uyku sersemliğinden olabilir. Tamam. Öyle bir şey yapabiliriz. Aa, olmaz ya. Allah Allah. Okula gidiyorsun kızım. Nereye? Podyuma mı gidiyorsun sen? Bak. Hocalardan. Podyuma mı geliyorsun? Makyaj malzemeni unutmuyorsun ama çantanı unutuyorsun. Olmaz. Saçını yapmayı sabah unutmuyorsun. Makyajını yapmayı unutmuyorsun ama çantanı unutuyorsun. Öyle bir şey olmaz. Tamam mı? Allah'ım çok komiksiniz, komedisiniz, çok da tatlısınız ama neyse. Konumuz bu değil. Ah pıtırcıklar, ah neler neler yaşamışsınız siz böyle küçücük minicik bedenlerinizle. Sizi yerim ben. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Çok tatlı şeyler gelmişti. Vallahi bayıldım yani. Lise anılarımı tekrar özledim açıkçası. Yine güzel. Videoyu beğendiyseniz ve hashtag sizdengelenler serisinin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni Instagram hesabımdan takip ederseniz bu tarz videolarda katılım yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.